Ece gibi bir kadın. Aldatıp gittiği bir adamın ismini neden hala üstünde taşıyor? Bunları merak etmiyor musun?
Seni görmesini istemiyorum.
Daha konuşmamız bitmedi.
Emir.
Ne işin var bu saatte dışarıda?
Hiç. Hava güzeldi, böyle bir dolaşayım dedim.
İstiyorsan dışarı çıkalım.
Yok. Serinledi zaten hava. Gidelim eve.
Tamam. Feriha, gelsene yanıma. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey. Sen anlat.
Babam yapmış.
Ne yapmış?
Yavuz'la işbirliği.
Ne?
Küçükken baban olmak istediğin adam oluyor. Her şeye rağmen. Doğru. Güçlü. Yıkılmaz.
Büyürken hatalarını da görüyorsun. Nasıl yıkıldıklarını.
Büyüdüğünde dönüp babana baktığında belki de işte olamayacağım adam diyorsun.
İşte insanın ailesini olduğu gibi kabul etmesi zor. Ama kaçınılmaz.
Bugün gözümün önünde o yerin dibine giren adama bakarken kaçacak yerim kalmamıştı.
Ne diyeyim bilmiyorum ki. Yani benim babamla olan sorunlarımdan çok farklı sizinkiler. Ama düştüğümüz boşluk aynı işte. O yüzden sen babamın hatalarından kaçamazken yapabileceğim tek şey bu. Ellerini tutmak.
İş aramayı çok ihmal ettim. Bugün bakacağım yine bir şeylere.
Ya şu okul bitene kadar iş aramak zorunda hissetmesen kendini. Ya ben bir şeyleri toparladım zaten, görüyorsun.
E sen çalışıyorsun. Ben bir şey yapamayınca üzülüyorum böyle.
Koca parası yiyemem diyorsun yani.
Sektöre girersem rakibin olurum diye korkuyorsun herhalde. İşe gideceksin galiba.
Bugün bir toplantı yapacağız. Çok büyük bir organizasyon planlıyoruz. Ya eğer her şey istediğimiz gibi giderse yoğun geçirdiğim son hafta olacak. Sen iyice amarat oldun ha.
Afiyet olsun.
Bir şey mi oldu?
Bir şey yok. Sen anlat, nasıl geçti toplantınız?
Bir parti yapıyoruz. Bir tür gövde gösterisi yani. Ya yeniden doğuş işte.
Babanın teklifinden bahsetmedim bile. Biliyorum, evet.
Nereden biliyorsun?
Doğru soru bu değil. Doğru soru ben niye bilmiyorum.
Bilmiyorsun çünkü kabul etmedim. Bu konuyu da konuşmak istemiyorum.
Niye? Neden Emir? Neden krala kendi krallığında meydan okumak istemiyorsun?
Feriha saçmalıyorsun.
Sen saçmalıyorsun. Ece, Yavuz. Bana öyle bir çaresizlik yaşatıyorsun ki kafamda her şey birbirine karışıyor.
Feriha, Ece ile Yavuz'un bununla bir alakası yok.
Kendini kandırmaya çalışıyorsun. Niye acaba? Beni inandırmak için mi, kendini kandırmak için mi?
Feriha, babamdan ve benden bahsediyoruz.
Tamam. Zaten dert babanı yenmek değil mi? Hilsi sana geri veriyor işte. Tamamen. Daha büyük yenilgi mi olur? Daha ne bekliyorsun acaba? Tek sorun hırsın, egon değilse neyi bekliyorsun?
Feriha, babam beni satın alamayacak. Seni de artık kullanamayacak. Bu kadar net.
Emir. Emir. Nereye? Nereye gidiyorsun Emir?
İyi akşamlar.
Emir.
Feriha artık bizden uzak duracaklar. Annem de babam da.
Ne yaptım?
Onlar önemli değil. Bak burada biz varız, biz önemliyiz. Ben kimsenin ilişkimizi kendi hesapları için kullanmasını istemiyorum. Buna izin vermek istemiyorum.
Emir, ben kimsenin etkisinde değilim. Kimseye de kullandırmıyorum kendimi. Ya anlamıyor musun? Ben orada çalışmandan hoşlanmıyorum.
Feriha, ben kulübe de kendime de söz verdim. Ve sözümü tutacağım. Benim şimdi çıkmam gerekiyor. Sorun yok, tamam mı? Davetiyeler hızlı hazırlanmış. Hadi bakalım. Ya ben de birazdan üstümü değiştirip çıkacağım. Ha Ece, bu arada o D J'lerin üçü de geliyor değil mi? Tamam oldu, görüşürüz. Hadi bay bay. Bu akşam çıkabildiğim kadar erken çıkacağım.
Söylediğine inanıyor musun gerçekten?
Feriha, elimden geleni yapacağım diyorum sadece.
Sen sadece işin için elinden geleni yapıyorsun.
Bu parti bizim ya ayağa kalkacağımıza tamamen yere serileceğimiz bir parti. Tamam, çok çalışıyorum, çok yoruluyorum, seni çok ihmal ediyorum. Ama bu böyle geçecek son haftamız. Sadece bir hafta daha. Avukat çok uzun sürmeyeceğini söyledi. Daha önce verdiğimiz ifadelerden bir farkı olmayacakmış.
Üf, yeniden anlatıp yeniden yaşayacağız yani. Cansu'ya ne olacak acaba?
Affettin mi onu?
Ben söylediklerini anlattım işte. Onu uzun zamandır bu kadar içten görmemiştim. Yaptıklarının cezasını çekmiş gibi görünüyordu. Gerçekten.
Buraya gelmek zorunda kaldığımız için üzgünüm.
Ya söyledim ya, iyiyim ben. Cansu için üzülüyorum. Gerçekten inanıyorum ona. Pişman olduğunu gördüm. Ne yapacaksak yapalım da gidelim hemen.
Cansu İlhanlı, Emir Sarrafoğlu, Feriha Sarrafoğlu.
Benim arabayı getirir misin?
Alo.
Feriha durum nasıl?
Eve bomba düşmüş gibi işte.
O kadından kurtulduğu için ne kadar şanslı olduğunu görecek. Sen anlattın değil mi onun yaptıklarını? Yüzüğünü çaldığını, diğer bütün yaptıklarını.
İşte anlattım da duydu mu bilmiyorum ki.
Ben bu gece erken gelmeye çalışacağım. Evde görüşürüz.
Tamam.
Eğer Emir Ece'nin onu aldatmadığını bilseydi, Ece'nin hasta olduğu için gittiğini bilseydi,
Bu söylediklerin benim için hiçbir anlamı yok. Ece'nin hastalığına üzüldüm. İyi ki kurtulmuş. Sevindim. Bu kadar.
umarım kocam bu sonsuz güveni hak ediyordur. Bu hem senin, hem benim, hem de onun iyiliği için.
Emir. Emir bir şey yapmadı. Emir!
Ne işin var lan senin burada?
Nazik davetine teşekküre geldim.
Sen buraya giremezsin lan, duydun mu beni? Çık dışarı.
Neden? Sen benim evime geldin. Karın senden daha iyi bir ev sahibi.
Sen o herifi kapıda gördüğün an nasıl beni aramazsın? Neyine güvenip alıyorsun onu içeri? Feriha ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun asıl? Adama davetiye yollamak ne demek ya?
Evet, davetiyeyi ben yolladım da konumuz bu değil şu an.
Hayır, konumuz tam olarak bu.
Feriha o adam evimizden çıkıyordu ya.
Bravo. Niye gelmiş peki buraya sence? Cevap ver. Sen ve işin, sen ve baban, sen ve eski sevgilin, hırsların, öfken. Biz? Biz neredeyiz?
Feriha sana sadece bir hafta.
Bir hafta yok. Bitti. Yeter, ben sıkılıyorum bu yalnızlıktan. Ya bu yalnızlık beni yok ediyor, görmüyor musun? Ben senin annen gibi olamam. Her gece tek başıma seni bekleyemem.
Feriha sen annem değilsin, ben de babam değilim.
Biz kimiz ben bilmiyorum artık. Bana bakarken gözleri parlayan adam değilsin artık. Yorgunluk var gözlerinde. Hırs. Bu da ben değilim. Bütün gece seni bekleyip bir anahtar sesine sevinecek biri değilim.
Feriha bence duralım, yarın konuşalım.
Yarın. Partiden sonra.
Şu an ikimiz de yanlış şeyler söyleyebiliriz. Sen içinde tuttukların için dolusun, ben de Yavuz'u gördüğüm için. Kötü şeyler söylemeyelim birbirimize.
Ben biriktirdiklerimi söyledim. Erteleyecek bir şeyim yok.
Sadece tek bir sorum var. Ve alacak tek bir cevabım. Bir seçim yapman gerek.
Seçim.
Evet, seçim.
Ne demek bu?
Ya işin ya ben.